İnkar edenler, keşke Müslüman olsaydık diye çok arzu edeceklerdir. Şüphesiz o zikri, Kur'an'ı biz indirdik, biz. Onun koruyucusu da elbette biziz. Andolsun biz sana tekrarlanan yedi ayeti ve büyük Kur'an'ı verdik. Ey Muhammed! Kafirlerden bir kısmını faydalandırdığımız şeylerde sakın gözün kalmasın. Onlara karşı mahzun olma ve müminlere şefkat kanadını indir. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Halbuki Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Şüphe yok ki Allah onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. O büyüklük taslayanları hiç sevmez. Gerçek şu ki, şeytanın inanan ve yalnız Rablerine tevekkül eden kimseler üzerinde bir hakimiyeti yoktur. Ey Muhammed! Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Şüphesiz senin Rabbin kendi yolundan sapanları en iyi bilendir. O, doğru yolda olanları da en iyi bilendir. Şüphesiz Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlarla ve iyilik yapanlarla beraberdir. Sadakallahül azim.